Oh! Ana, ana, ana! Ee, e, kapı gitti, kapı gitti.
Kapının bir yere gittiği yok. Olduğu gibi duruyor kapı.
Ee, yok ben hayır yani <laughs> kapıyı biraz hızlı şey ettirdiniz de ben o yüzden şey etmiştim efendim.
Ne hızlısı kardeşim, tam kararında kapattım kapıyı. Araban o kadar kıymetliyse taksicilik yapmayacaksın.
Tamam.
Ayrıca müşteriyle öyle vıdı vıdı etmek de yok.
Tabii.
Müşteriye söylenmek yok.
Ee, tabii efendim ya hadi. <laughs> Çok özür dilerim efendim. Çok özür dilerim gerçekten.
İyi, iyi, iyi. Kısa kes hadi, Beylerbeyi'ne doğru gidiyoruz.
Ay, leş gibi kokuyor bu. Sabahın köründe geldik ayyaşa çattık. İşin yoksa uğraş şimdi. sıfır dokuzdan merkeze. Beylerbeyi'ne müşteri aldım tamam.
Anlaşıldı. Müşterimize iyi yolculuklar, tamam.
Ne bakıyorsun birader? Bir durum mu var yani?
Yok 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 bir durum yok. Ee, ben yola bakıyorum.
İyi, iyi. Şu camı da ört, üşüdüm.
Ee, biraz temiz hava iyi gelir diyorum aslında. Ee, ne diyeyim sabahın köründe e, yani biraz içki içmişsiniz de koku şey etti beni rahatsız etti yani.
Ne yani? Şimdi sen bana sarhoş mu diyorsun? Kimse bana sarhoş diyemez, tamam mı?
Estağfurullah, estağfurullah. Bakın kapattım. Ben kesinlikle öyle bir şey demedim.
Dede göreyim. Kimse bana sarhoş diyemez, tamam mı?
Tamam abi, tamam. Sakin ol oğlum, sakin ol. Sen iyi bir şoförsün. Sinirlerini kontrol edebilirsin. Sakin ol.
Of. Durup dururken canımı sıktın. Bak, bir daha bana sarhoş muamelesi yapma, bozulurum. Bozulursam seni de bozarım, tamam mı?
Tabii abi. Yaparsın abi, bozarsın. Sen istediğin her şeyi yapabilirsin sayın abiciğim.
Ben her istediğimi yaparım, kimse bana karışamaz, anlıyor musun?
Tabii.
Bana bir daha sarhoş muamelesi yapma! Değiştir şu kanalı, başka bir şeyler çalan bir yer bul ya.
Çok değiştirmediğim kanal kalmadı zaten değerli abicim. Yani sen de yaptığım her şeye bir kusur buldun, farkında mısın?
Bana bak. Sevmediğim şeyi bana zorla mı dinleteceksin sen ha?
Abicim benim kimseye bir şey dinlettiğim yok. Sen aç dedin radyoyu, ben senin istediğin için radyoyu açtım. Allah Allah.
Hop hop hop, ses tonuna dikkat et. Ayarlı çıksın, yoksa ben ayarlarım, tamam mı? Sen ne biçim taksi şoförüsün be? Müşteriye nasıl bağırırsın sen öyle?
Ee, tamam abi tamam, sustum. Bakın. Mühürledim ağzımı.
Aferin. <laughs> Aferin. İşte böyle efendi olacaksın.
Oh dayan Ömer, az kaldı. Ne kadar iyi ve sabırlı bir şoför olduğunu kanıtla. Şu adam inene kadar sık dişini.
Şu apartmanın önünde dur. Dur dedim şurada ya. Oho, geçtik mi kardeşim ya?
Tamam efendim, tamam tamam. Hiç merak etmeyin. Geri geri gideriz efendim, hiç merak etmeyin.
Böyle gittikten sonra otobüsle giderdim daha iyi kardeşim. Nasıl şoförsün anlamadım ki.
Buyurun efendim. Nihayet yolculuğumuz sona erdi. Apartmanınızın önü. Geldik.
Bir iki kusurun var ama kendini affettirmesini biliyorsun, <laughs> aferin.
Allah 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 Allah.
Dur bakayım. Al şunu.
Ama şimdi bak hadi. Efendim bozuk yok muydu acaba?
Olsa veririm herhalde. Zevk olsun diye büyük para verecek halimiz yok, değil mi?
Tamam abi tamam tamam sordum. Sadece sordum. Hay sormaz olaydım.
Bozacaksın o parayı. Taksi şoförü dediğin bozuk para bulunduracak.
Al abicim al. Al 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 al. Tamam. Al da kapansın bu konu. Bir milyon da benden olsun. Al.
Ha tabii öyle olacak. Sana ders olsun, bir dahaki sefere öğren bu işleri.
Hı hı. Tamam.
Ya bir dakika ya, bir dakika. Sen bir yere gitme, burada bekle beni.
Nasıl yani?
Benim işim fazla sürmez, iki üç saat sürer. Ee, sen götürürsün beni. Başkalarıyla uğraştırma. Hadi yine iyisin, sana iyi iş çıkardım. Bugün senden memnun kalırsam seni sürekli arayacağım. Benden bol para kazanırsın çünkü ben çok dolaşırım ha.
<laughs>
<laughs>
Evet, e, istediğiniz gibi dolaşın. E, e, nasıl isterseniz beyefendi. Ama ben e, devamlı müşterilere gitmiyorum efendim. Çok özür dilerim yani.
Ne demek gitmiyorum? Müşteri çağırdığında geleceksin, anladın mı? Müşteriye karşı gelmek var mı?
E, yok. E, yok ama efendim bakın benim işlerim oluyor. Ben dura... Bak şöyle yapalım efendim. Bak, bakın, bakın, bakın.
Nasıl yapalım?
E, ben durağın kartını vereyim efendim size. Burası çiçek taksi durağı.
Ha.
Bana telefon edin, ben gelirim efendim.
Ha bak bu iyi oldu işte. Adım ne demiştin?
Ömer, Ömer efendim, Ömer.
Ha Ömer, bana bak. Çağırdığım zaman sakın geç kalayım deme, tamam mı?
Olur, olur, olur.
Hadi eyvallah.
Eyvallah. Allah, Allah, Allah. Kapıyı böyle. Uf, Allah'ım sana şükürler olsun. Beni katil etmeden şu adamı arabadan indirdin ya. Ya ben ne kadar sabırlı bir şoförmüşüm. Ben ne kadar mükemmel bir şoförmüşüm. Rabbil alemin ne biçim bir adama rastladım ben. Öf, öf.
Sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Alo çiçek taksi buyurun. E, evet burada efendim. Tamam. Ömer seni arıyorlar.
Tamam. Alo. Ah, e, sen misin Hüsam abi? Buyur.
Benim büroda işlerim bitti. Büronun önünde seni bekliyorum. Sakın geç kalma. Geç kalınmasına kıl olurum bilirsin.
Tamam, biliyorum abiciğim, biliyorum. Sen nereye geleceğimi söyle benim. Heh. Tamam.
Tamam Hüsam abi, geliyorum. Ee, pardon Ramço, kusura bakma ya.
Kimdi arayan?
Ee, müşteri taksi istiyor da.
E ne bekletiyorsun müşteriyi? Gitsene oğlum.
Yok, ben televizyon izleyip bulmaca çözmeyi planlıyordum. Nedense herkes bana bunu söylüyor. Gideceğiz tabii.
Herkes bunu söylüyorsa var bir yamuğun demek ki onlar söylüyorlar. Şoför adam iyi adamdır.
E, tamam canım, biz de kötü adamız demiyoruz ki Haydar abi. Sen niye sinirleniyorsun? Geç otur şöyle. Ee, ya Ramço, diyorum ki bu müşteriye Haydar abim gitse ne olur? Hayır yani devamlı taksi müşterisi. Biliyorsun ben öyle şeylerden çok sıkılırım. E, bu işle neden Haydar abim iştigal etmiyor?
Niye öyle söylüyorsun oğlum? Ne güzel sürekli bir müşterin olur işte.
E, Manoş, Manoş doğurmak üzere Ramço. Benim boşta olmam lazım. Beni çağırdığı zaman her an yanında olmam lazım. Değil mi?
Ha, bu açıdan düşünmemiştim. Bak bu doğru.
Ah sağ ol Ramço. Ee, Haydar abi bak, müşteri oldukça titiz. Biz filan altından kalkamayız. Tam senin gibi bir adam lazım. <laughs>
Bilmem ki.
İstiyorsan git Haydar. Yalnız ne yapacaksanız yapın, bir an önce karar verin, müşteri bekletilmez.
Ee, doğru söylüyor. Hadi bak Haydar abi, bak, çocuk doğdu doğacak yani, bir babadan yapma bunu, ihtiyaç.
Tamam aslanım, canı sağ olsun.
Aslan abim benim, sen var ya sen bir tanesi biliyor musun? Bak Açelya Sokak beş numara, tamam mı Haydar abicim?
Tamam aslanım, tamam.
Çok teşekkür ederim Haydar abi. Sen var ya sen sen bu alemin tek abisisin be. Vıdı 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 çekirge, zıplayıverdi çekirge.
Peki abicim niye gülüyorsun?
<laughs> Bu göndermiş olduğum müşteri var ya, tam anlamıyla bir kıl, kıl, kıl. Yandı Haydar abi, yandı, yandı, yandı.
E iyi de niye yaptın bunu oğlum?
Görsün diye gününü. Her zaman ortalığa çıkıp da yok şoför şöyle olmalı, yok şoför böyle olmalı, ben şoförün kusursuzunu severim gibi laflar edip duruyordu. Görelim bakalım ne kadar kusursuz bir şoför olduğunu. <laughs> Bıdı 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 çekirge.
Neredeyse baba olacak. Hala ilkokul çocuğu gibi davranıyor. Oh. Oh.
Neredesin Ömer? Geç kaldın.
Ben Ömer değilim beyefendi. altmış iki Haydar, buyurun.
E ben Ömer'i çağırdım. Sen niye geliyorsun kardeşim?
Onun bir işi çıktı, o yüzden gelemedi. Onun yerine ben geldim. Hem merak etmeyin. Bir sorun çıkmaz. Ben sizi istediğiniz yere götürürüm. Nereye gideceksiniz?
Çamlıca Esen Sokak No beş, biliyor musun burayı?
Yok, Çamlıca'yı biliyorum da Esen Sokak numara beş neresi bilmiyorum ama oraya gidince sorar öğreniriz. Merak etmeyin.
Oo, çattık ya. Yol bilmeden nasıl şoförlük yapıyorsunuz kardeşim siz?
Her sokağı bilemeyiz herhalde beyefendi.
Öyle artistlik yapma kardeşim. Taksicilik yapıyorsan bileceksin. Senin niyetin anlaşıldı. Beni dere tepe düz dolaştırıp kazıklayacaksın, anlaşıldı.
Hiç öyle bir şey yapmaya niyetim yok beyefendi. Şimdiye kadar gırtlağımdan bir kuruş haram para geçmedi benim.
Aha, hep öyle söylerler. Geç bu ayakları, geç.
En iyisi ben sizi yakındaki bir durağa bırakayım. Ee, o sokağı bilen bir şoför arkadaş sizi götürsün.
Ne yapacağımı sana mı soracağım yani? Tabii dolandıramayacağını anlayınca başka birine kakala beni. Oh ne güzel.
Ne diyorsun sen kardeşim?
Lafına sözüne dikkat et. Sonra...
Sonra ne olur ha? Sen kimi tehdit ediyorsun? Alıveririm façanı aşağı, bitiririm işini.
Bana bak. O kadar da uzun boylu değil. Sarhoşsun diye sesimi çıkarmıyorum ama alırım ayağımın altına.
Sen bana ne dedin? He? <laughs> Kimse bana sarhoş diyemez, anlıyor musun beni? Ben sarhoş falan değilim. Dolandırıcı akbaba.
Sus kardeşim. Sus.
Susmuyorum kardeşim, susmuyorum. Baştan beri gözüm tutmamıştı zaten seni. Tipinden belliydi, üçkağıtçı dolandırıcı oldun.
Aa, sen fazla oldun ama. Yetti artık.
Oo, niye durduk kardeşim şimdi?
Ee, kantarın topuzu kaçtı. Abuzer aslanım, getir şu kahveyi de içeyim açılayım.
Tamam.
Ramazan abi sabaha kadar bir uyutmadı beni. Devamlı horladı.
Haydar'cığım, Abuzer'in horlaması meşhurdur. Seni uyaracaktım ama unutmuşum.
Haydar abi, sen bu gece de burada kalacaksan eğer şimdiden önlemini alsan çok iyi olur. Ne bileyim, kulaklara tıkaç falan.
Tamam, herhalde öyle bir şey yapacağım.
Yap yap yap. Gerek yok.
Buyurun kayfeniz.
Sağ ol gürültücü kuş.
<laughs> Gak, gak, gak.
Bak hele, sen nerenin kargasısın?
Urfa'nın.
Elle elle.
İyi günler.
İyi günler. Allah Hüsam geldi, Hüsam, Hüsam.
İyi günler Hüsam Bey. Araba mı lazımdı?
Araba için gelmedim. Size teşekkür etmeye geldim.
E, teşekkür etmeye mi? Nasıl yani? Anlamadım.
Anlatayım. Bugüne kadar kimse bana sert çıkmamıştı. Haydar Bey sayesinde densizliğin ne kadar kötü bir şey olduğunu öğrendim.
Hadi, nasıl oldu peki bu?
Gözüme yumruğu yiyince anladım.
Ne? Müşteriye mi vurdun?
Vurdum abi. Biliyorum hatalıyım ama elimde olmadan vurdum işte. Hüsam Bey de beni çıldırttı. Bundan sonra olmayacak. Kusura bakmayın.
Siz kusura bakmayın. Asıl siz kusura bakmayın. İçki içip insanlara eziyet etmemeyi sizin attığınız yumruk sayesinde öğrendim.
E ağam, sen demek ki ne Haydar ağamı bayağı bir kızdırmışsın. Çünkü hani biz de üstüne gidik, paçamızda çok şükür bir bozukluk yok. Bunalttın, daralttın demek ki.
Evet, haklısınız. Bundan sonra kendimi kaybedecek derecede içmeyeceğim. En azından deneyeceğim bunu.
Ee ne demişler? Bir musibet bin nasihattan iyidir.
Haklısın abi. Bu da sizin.
O nedir aslanım?
Bu bana vermiş olduğunuz hayat dersinin karşılığı olarak ufacık bir hediye.
Bir dakika, ufacık hediye hediye ama benim de ağzımdan burnumdan getirdi Haydar abi ya. E, o şuna bak, Haydar abi hediye niye alıyor?
E Haydar aç bakalım neymiş?
Umarım beğenirsiniz.
Hii, ne güzel bir şey böyle bu. Abuzer saatin güzelliğine bakar mısın?
Çok afilliymiş bu.
iki yüz milyon en aşağı piyasada tabii.
İki yüz canım milyon. Aha.
Bunu lütfen geri alın. Böyle kıymetli bir hediyeyi kabul edemem.
Hayır, hayır, hayır. Bana yapmış olduğunuz iyiliğin karşısında çok ufak kalır bu.
Lütfen alın geriye.
Hayır, lütfen, lütfen. Siz kabul buyurun, beni kırmayın. Haydi. İyi günler.
Ama, e, ama, ama...
Vay be.
Ağam bir aç hele ya.
Bırak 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 bırak.
Pe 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 maşallah.
Ömer Efendi, hani Hüsam Haydar'a gününü gösterecekti. Adam üstüne üstlük getirip bir de saat hediye etti.
Ee, doğru haklısın Ramço. Vallahi hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Ben de anlamadım. Bir anlat bakayım şu neymiş.
Anlatacak ne var canım, kapatalım artık bu konuyu. Olan olmuş, biten bitmiş. Yalnız ben seni tebrik etmek istiyorum Haydar abi. Ver ver elini öpeceğim. Ver.
İstemez, istemez.
Bu kadar dengesiz, bu kadar kıl bir adamı sen dize getirdin ya. Helal olsun sana Haydar abi. <laughs>